Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necati. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Adobe Photoshop nasıl kullanılır, Photoshop nasıl yapılır ve bu bölümümüzde arkadaşlar arka plan nasıl silinir onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce bize lazım olan bir Adobe Photoshop lazım. Ben C S altı kullanıyorum. Bunun linkini aşağıda vereceğim ve Türkçe yama linkini de aşağıda vereceğim. Ondan sonra bir iki tane resim lazım ee, kullanacağımız. Ben bir tane manzara resmi, bir tane de model resmi aldım. Şunu şöyle attım buraya. Kop-, yani direkt bu resmi içine sürüklüyorsunuz. Şöyle sürüklensin. Geldi gördüğünüz gibi buraya. Ondan sonra hatta şöyle yapayım. Direkt şuradan masa üstünden alayım. Şöyle arkadaşlar buraya şu yukarı yere bakın. Buraya atmıyorum. Şu yukarıda kopyala yazıyor. Bakın buraya bırakıyorum. İşlem yapacağım için. Şimdi ilk önce bunun kilidini bir kaldıralım. Yani şuraya bakın kilitli gözüküyor. Çift tıklıyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi artık hani kilit kalktı, katman sıfır adını aldı. Şimdi bunu arkadaşlar kesmemiz lazım. Birbirinden ayırmamız lazım. Ne, nereye nereye ayıracağız? Şu arkada yol yani. Şu arka planla bu bizim modelimizi ayıracağız. Onun için ben şöyle bir şey kullanacağım. Manyetik kement aracı. Bunu da şöyle ayarlıyorsunuz. Herhangi bir yerde yani şura olabilir. Şuraya tıklıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada zaten çıkıyor. Manyetik kement, manyetik kement aracı. Tıklıyorsunuz ve otomatik envanterinize ne, ne diyorsanız artık geliyor. Şimdi bu otomatik e, hat durun şöyle şey yapmış, tıklamış. Bu arkadaşlar otomatik olarak yapacağımız cisme bakın. İlla insan olmak zorunda değil. Cisme direkt yapışıyor arkadaşlar. Hani biraz kolay oluyor bu. Şimdi şöyle tekrar buraya geldim. Şuradan başlıyorum. Bir. Bakın şu gördüğünüz gibi hop, bakın çenelerine kadar her yere yapışıyor. Direkt alabiliyor. Hatta hızlı hızlı yapayım. Bir tane de e, kafa yani bir modele herhangi bir kafayı yüzü oturtma videosu da çekeceğim. Şöyle şurayı da şöyle şöyle. Hemen hızlıca şöyle şuradan tıklıyorsunuz yani bir kere çift tıklıyorsunuz kendiniz. Otomatik orada bir kare oluşuyor zaten. Şöyle de bak ayakkabılarına kadar her yere düzgün bir şekilde alıyor. Direkt hatlara yapışıyor yani kenarlara. Şöyle şöyle. Şimdi şu kol araları kaldı. Diyeceksiniz ki o kol, kol araları kaldı. Oralar gözükecek. Şimdi orayı da temizleyeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Onu da göstereceğim. Şöyle bakın kafasına kadar her yeri şöyle seçtim.
Bakın şuraya getirdiğiniz zaman bir yuvarlak çıktı. Bu şeyin sağ altında. Tıklıyorum bir kere. Ve bakın karakterimi seçtim şu anda, modelimi. Buradan şimdi arkadaşlar bunu kopyalamamız lazım. Bu seçtiğimiz yeri kopyalayacağız ama bu resmi kopyalamayacağız. Bunun için C T R L J, yani kopyaladım, çoğaltıyoruz. C T R L ve J tuşlarına bastım. Ve bakın gördüğünüz gibi bir katman daha geldi. E, bu kesilmedi. Şu arkadaşlar katman sıfırı, şu ilk şeyin e, kullandığımız resmin şu göz tikini, gözü kapatıyoruz. Bir kere bastık ve gördüğünüz gibi arka plan kesilmiş. Hatta şurası biraz şey kalmış. Orayı tekrar döndürebilir miyiz acaba? Geri döndürme fırçasıyla. Bakayım. Neyse tamam, çok da şeyde hani ayakkabıyı tekrar bir şeyler yapabilirim oraya. Şimdi e, ondan sonra burayı bir maskeleyelim hani tekrar düzeltebilmek için, tekrar yapabilmek için. Şu arkadaşlar katman bir yani kesilmiş olanı alıp şu bakın şu F X'in yanındaki kamera gibi ne diyorsanız artık şeye bırakıyorum. Ve bakın yanında gördüğünüz gibi siyah bir şey geldi böyle. Ondan sonra hatta şimdi şu kol aralarını alalım. Bunu da şöyle yaparız. Direkt ben Z tuşuyla kullanıyorum. Yani büyütme aracı, büyüteçle. Şu kolunu ben bir büyüteyim. Bakın çok yakınlaştırdım. Güzel oldu. Şimdi şu fırça aracını alıyorum arkadaşlar. Şöyle, pardon yanlış şeye tıklamışım. Çok pardon. Şeye geçmişim. Otomatik seçim aracına. Şu fırça arkadaşlar, fırçayı alıp şuraları şöyle şunda, pardon, çok özür dilerim. Şöyle ben hatta video durdurayım. Ben bunu bir bulayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi doğru şeyi buldum. Şimdi arkadaşlar aynı manyetik kement aracıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, manyetik kement aracını alıp arkadaşlar şu bakın ben hatta bu kolu kestim. Aynı şekilde arka plan silindi. Buradan başlıyorum. Buradan, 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 şöyle, şöyle. Otomatik olarak seçiyorum kesmek istediğimi. Ve yuvarlak geldi, bastım. Burada arkadaşlar normal fırça aracı, bildiğimiz fırçayı tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi gitti. Arka plan artık orası sildi. Bu nokta nokta yani çizgi çizgi şeyleri kaldırmak için işaretlemeyi yani C T R L D tuşlarına basıyorum. Ve gitti gördüğünüz gibi. Hatta şöyle biz bir şimdi uzaklaştıralım bakalım. Şu ayakkabı biraz gıcığıma gitti. E, ta, şimdi gördüğünüz gibi arka planı tamamen silmiş olduk. Hatta, aa, çok pardon, çok pardon. Biraz fazla şey yaptık galiba. Hı. Şu anda gördüğünüz gibi arka planı tamamen kesmiş olduk.
Şimdi burada taşıma aracı gördüğünüz gibi en üstte gelen taşıma aracını arkadaşlar bir kere basıyorum. Bakın artık bu tamamen ayrı bir şekilde oynayabiliyor. Şimdi şurada da bakın bir manzara fotoğrafımız var. Şuraya şöyle bu adamı koymak istiyorum. Bakın tutuyorum. Şunu şöyle şuraya getiriyorum. Ve buraya tamam diyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bunu oynatabiliyorum. Büyütmek, küçültmek isterseniz bunu. Şuradayken katman bir yazan yerdeyken C T R L artı T'ye basıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi büyütme ekranı geldi. Aynı zamanda bunu büyütürken Shift'e de basmanız gerekiyor. Shift'e basılı tutuyorum. Ve bakın büyütüyorum. Yani şöyle. Şöyle hatta. İyi yani, güzel oldu. Şu yukarıdan sağ üstteki tike de bastığım zaman ve gördüğünüz gibi artık resmimi şoplamış oluyorum. Arka planı kesip başka bir manzaraya oturtabiliyorum. Ha bunu farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Bu illa böyle olacak diye bir şey yok. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna gelelim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.